Merhaba çiçeklerim, bugün sizlerle Y G Entertainment şirketi hakkında konuşacağız. Bu şirket aslında kötü şirkette değil, iyi şirkette değil. İyi taraflarından bahsedersek bu şirkette stajyer olmayı dilerseniz ünlü olursunuz. İlk önce stajyerken sorunlar olabilir. Yani sıkı diyet ve çalışmalar ve başka benzeri şeyler. Aynı zamanda bu şirkette stajyer olmak isterseniz çok K K K yetenekli olmalısınız. Ben de bu şirkette stajyer sonra da idol olmak istiyorum. Olmazsa da J Y P'de stajyer olmayı diliyorum. İlk önce seçmeleri kazanayım da K S F G Y N D J L D L. Kötü taraflarıysa çok saf utangaç olanları ezebilirler. Başka ülkeden olsanız mesela bu şirket ırkçılık yapabilir. Ama eğer bu şirkette stajyer olmak isterseniz en temel şey vokal ve dansınızın çok Allah katında iyi olması. Bu şirket çok genç olan stajyerleri sevmiyor bu arada. Eğer çok yetenekliyseniz ama yaşınız sadece yirmi yirmi bir yaşında seçmelere katılmaya uygunsa, yani belki Türkiye'de okuyup sonra idol olmak isterseniz çok yetenekli olmalısınız ki sizi seçsinler. Burada videom bitti. Bundan sonra ise S M ve Big Hit şirketleri hakkında video yapacağım. Eğer bu videoda bir eksiğim olduysa yorumlara yazın, mutlaka cevaplayacağım. Bay bay, öpücük gönderen yüz.